Herkese merhaba. Bu videoda da ikinci prensip olan Open-Close Principle'ı inceleyeceğiz. Aslında Open-Close Principle bir class'ın ya da bir fonksiyonun, herhangi bir yine yazılımın içerisindeki bir modülün değişime kapalı ama geliştirmeye açık olması demek. Ama bu cümle çok da böyle anlaşılmıyor. Yani ne demek geliştirmeye açık, değiştir? Ben değiştirmeden nasıl geliştireceğim gibi oluyor. O yüzden bunu örneklerle anlatmak daha doğru. Şöyle bir senaryo oluşturdum. Çok basit bir şekilde aslına bakarsanız bir e, rapor almak istediğimiz endpoint var. Burada yıllık, aylık ya da haftalık durumuna göre belli başlı metotları çalıştırıyoruz. Bu metotların hepsi Company Report Service'in içerisinde. Sanki burada çok karmaşık raporlar dönüyormuş gibi düşünün. Burada belki belli başlı private metotlar da olabilir. İşte aylık e, rapor almak istediğimizde bu metot çalışıyor. Yıllık rapor almak istediğimizde bu metot çalışıyor. Burada herhangi bir sorun yok. Belki bu if'i bir switch case falan yapabiliriz ama bir problem yok. Bu kod çalışır. Burada problem şu. Diyelim ki sizden yeni bir şey istediler. Dediler ki ya da siz yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. İşte haftalık, aylık, yıllık yerine bir de günlük olsun. Yani daily. Günlük de bir rapor istiyoruz. Bu durumda sizin ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle gelip diğer metotların da olduğu bu büyük Company Report servisi içerisine yeni bir metot yazacaksınız. Burada statik metot yazdım ben ama gerçekte böyle olmayabilir. O çok önemli değil. Company Report Daily, yani günlük bir rapor metodu olduğunu hayal edelim. Bu dediğim gibi çok private metodlara, farklı farklı servislere, bir yerlere dependent olabilir. Çok karmaşık bir şey olabilir. Önemli olan bizim hali hazırda raporların olduğu bu servisi editlemek zorunda kalmamız burada. Ve burada da yeni bir if yazmak zorunda kalacağız. Diyeceğiz ki daily gelirse bu sefer de daily'yi çalıştır. Bu durumda bu kod yine çalışmaya devam edecek. Ama biz burada ne yaptık? Öncelikle hem controller'ın içerisine bir if ekledik. Yani bir değişiklik yaptık, bir edit yaptık. Hem de Company Report servisinin içerisine yeni bir fonksiyon ekledik. Yani bu servisi de değiştirdik. Open-Close Principle ne diyordu? Servisler, class'lar, e, yapılar değişikliğe kapalı olmalı. Yani sen gidip burada bir değişiklik yapmamalısın. Gidip burada bir değişiklik yapmamalısın diyor. Peki ben daily'yi daha doğru bir yapıda nasıl eklerdim? Bu servis yapısını daha open close'a uygun hale nasıl getirebilirdim? Şöyle bir e, Company Report diye bir servis klasörü açtım ve her bir reportu ayrı class olarak yazdığımı hayal edin. Bunlar bir abstract class'tan bir yerden extend edilmiş de olabilir. Orada ortak metotlar kullanıyor da olabilir. Çok önemli değil. Önemli olan bunların hepsinde aynı metodun olması. Bunu bir interface'e de bağlayabiliriz. Ve günün sonunda bunu kullanırken de type'a göre otomatik bir şekilde class'ın ismini alıp getReport'u çağırmamız ki hepsinde de getReport metodu var. Burada farklı olan durum, dikkat ederseniz öncelikle bu büyük karmaşık if bloğu burada yok. Burada otomatik bir şekilde class name'ini gelen rapor tipine göre işte daily ise burası daily oluyor. Aylıksa burası monthly oluyor ve oradan doğrudan Class'ın ismini almış oluyorum. Bu her senaryoda böyle olmayabilir. Burada belki de bu class'ın ismini dönen bir yapı, yine bir if else e, kurgulamanız gerekebilir. Ama bu örneği ben sevdiğim için verdim. Daha sonra da direkt bu string class name'i kullanarak servisi ayağa kaldırıp raporu çektik. Yine bu statik de olabilirdi. Statik de çekebilirdik. Günün sonunda dikkat ederseniz burada daily mi, weekly mi, monthly mi bir if falan olmadığı için bizim bu metodu hiç değiştirmemize gerek kalmayacak. Yeni bir şey eklemek için. Şimdi aynı şeyi düşünelim. Günlük bir rapor ekleyeceğiz. Nasıl eklerdik? Şimdi yıllık raporun olduğu bir servis var. Bunu değiştirmemize gerek yok. E, aylık raporun olduğu servisi de değiştirmeyeceğiz. Haftalık raporun olduğu servisi de değiştirmeyeceğiz. Yeni bir servis açacağız ve diyeceğiz ki günlük. Buraya da günlük diyeceğiz. Gerekli kodlarımızı yazacağız. Dikkat etseniz hiçbir servisi değiştirmedik. E, bunun kullanıldığı yere geldiğimizde de burada rapor type günlük olarak geldiğinde bu servis otomatik olarak günlük olarak çalışacak zaten. Hemen deneyelim istiyorsanız. Şimdi buraya örneğin daily yazdık. Yani dışarıdan günlük rapor isteniyormuş gibi hayal edin siz. Ve otomatik olarak bize daily sonucu döndü. Örneğin aylık olsaydı ve çalıştırsaydık aylık olarak dönecekti. Yani benim bu kodda da bir değişiklik yapmama gerek kalmadı. E bu durumda ben hiçbir class'ta, hiçbir metotta değişiklik yapmadan buradaki fonksiyonu, buradaki istenilen gereksinimi geliştirebildim. Yani yeni bir şey ekledim ama hiçbir şeyi değiştirmedim. İşte bu tam olarak Open Close Principle'ın anlatmak istediği şey. Öyle bir yapı kurun ki class'larınızı, metotlarınızı değiştirmeden ya da olabildiğince minimum değiştirerek diye de düşünebilirsiniz. Geliştirebilin, yeni özellikler ekleyebilin. Bu çok önemli bir prensip ve birçok yerde yine uygulanabilir. Ama her zaman hiç değiştirmeyeceğiz gibi düşünmek de doğru olmayabilir. Ya da öyle bir senaryonuz vardır ki çok sık değişmiyordur, yani yılda bir, iki yılda bir bir şeyler ekleniyordur, çıkartılıyordur. Gidip de yok open-close Principle'a uyacağım, böyle bir şey tasarlayacağım, şöyle bir class yaptım onu oradan çektim gibi böyle bir sistem kurmanız gerçekten işi karmaşıklaştırabilir. O yüzden de her zaman her yerde bunu uygulamak doğru olmayabilir ama özellikle böyle sürekli değişeceğini öngördüğünüz yerlerde ya da yeni bir şeylerin eklenmesi çok muhtemel yerlerde bu şekilde bir kurgu yapmak hayat kurtarabilir ve geliştirmeyi çok kolaylaştırabilir. Open-Close Principle da böyle bir şey.